Merhaba, bu videoda New Machine Context uygulamasını göstereceğim. New Machine Context benim makine kinematiği oluşturduğum, ayarlamalarımı yaptığım bölümdür. Bunun için benim yapmam gereken şey Toolpath kısmının altına gelip sağ tıklayıp buradan New Machining Context demek. Şu an hali hazırda şu şekilde Machine Position şeklinde bir işlemim var. 3 eksen uygulanmış birkaç işlemim var altında. Herhangi bir kinematik ayarlanmış durumda değil. Herhangi bir tezgah tanıtılmış durumda değil. Şimdi bu işlemlerimizi yapacağız. Sağ tıkladım, New Machining Context diyerek menümü açıyorum. Buradaki menüde ilk olarak şu şekilde tezgah bölümüm beni karşılıyor. Machine şeklinde. Buradan bir tezgah seçmek durumundayım. Buradan gelip kullanacağım tezgaha tıklayıp arkasından Load diyerek ekrana getiriyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra yukarıdaki ikonlarımdan ikincisinin üzerine geleceğim. Part Positioning, buna bir kere tıkladığım zaman buradan gerekli ayarlamalarımı yapacağım. İlk olarak Machine Axis kısmının altında Machine şeklinde bir yazı bulunmakta. Buna tıklayıp buradan otomatiğe tıkladığım anda aynı zamanda şöyle tezgahımın üzerinde olan parçamın pozisyonunu da anlayabiliriz. Şu an Machine'deyken bu şekilde otomatik dediğim zaman şöyle yaklaşıp gösterelim daha net olsun. Machine kısmından gelip otomatiğe tıkladığım zaman gördüğünüz gibi parçamı otomatik bir şekilde tablamın tam üstüne getirecek şekilde pozisyonlayacaktır. Şöyle otomatiğe tıklayalım ve işlemlerimize devam edelim. Arkasından alt tarafındaki Use Axis System to Define Program Origin ikonuna ben tıklamak durumundayım. Bunu aktif hale getirmek durumundayım. Bu da benim programımın orijiniyle makinemin orijinini çakıştıracak seçenektir. Buna her zaman tıklamak durumundayım. Alt tarafında Transformation bölümünde benim yapacağım işlemlerde ya da başka bir herhangi mengene ya da çektirme ya da ayna eğer ben getireceksem buraya şu pozisyonda bunlarla alakalı konum düzenlemelerini buradan yapabiliyorum. Direction kısmından X, Y ve Z'den manuel olarak değer verip rotate ile çevirebilip ya da translate ile de bunları taşıyabiliyorum. Aynı şekilde translation'a basıp elimle seçip noktaları montaj mantığında da bu işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Şimdi bunun için şöyle bir uygulama yapacağız. İlk olarak aşağıdaki clamping sistemden gelip buradan yeni bir dosya açmaya tıklıyorum. Ve buradan çektirmelerden şöyle herhangi birine tıklayıp içeriye çağıralım. Şu an clamp kısmının altında gördüğünüz gibi aparatım gelmiş durumda ama şu an ben ekranda bunu göremiyorum. Bunun sebebi ayarlamalarımı yapmadığımdandır. Şu an pozisyonu kötü bir yerde olduğu için, tezgahımın iç tarafında olduğu için gözükmüyor. Hemen bunun ayarlamalarını yapalım.
Sağdaki ikonlarımdan gelip tezgahımı gizle diyerek devam ediyorum. Ve şöyle yaklaşacağım. Gördüğünüz gibi aparatım şu an bu konumda. Bunun düzenlemesini yapacağız. Şu an aparatımın yanındaki kalem yeşil halde olduğu için aktif olan aparatım demek ve yapacağım düzenlemelerimi şu an üstünde çıkan okları görebiliyorsunuz. Bunları kullanarak bu şekilde taşıyabilirim. Y'de, X'de ve Z'de olacak şekilde bu şekilde değişikliklerimi yapabilirim. Şöyle biraz uzaklaştıralım. İşlemlerimize devam edeceğim. Arkasından yine düzenleme bu kalem bunun üzerinde aktifken gelip burada Z'yi tıkladıktan sonra buraya gireceğim açı kadar rotate dediğim zaman döndürme işlemlerimi bu şekilde yapabilirim. Aynı şekilde yine 90 kalsın. Translation'da artıya bastığım zaman artı 90 olacak şekilde Z'de bunu taşımalarını gerçekleştirecektir. Yine eksiye basarak da ters yönlü bunu yapabilirim. Bu pozisyondayken gelip part'a tıklıyorum. Şimdi de part için aynı işlemlerimi yapabilirim. İşlem mantığı aynı. Manuel bir şekilde şu şekilde kaldırabileceğim gibi yukarıya. Buradan vereceğim değerlere göre de bu taşıma işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Bunun için şimdi şöyle bir uygulama yapalım. Tezgahımızı ortaya çıkartalım. Arkasından tezgahımız bu pozisyondayken clamp kısmının altındaki aparatıma tıklayıp ilk olarak bunu tezgahımın bu tablasına yerleştirmek istiyorum. Bunun için geleceğim ve alt yüzeyine bir kere tıklıyorum. Tıkladığım zaman seçimimi yapıyor. Renginde değişiklik oldu. Sonra gelip tezgahımdaki tablama bir kere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi o yüzeyi oraya oturtacaktır seçtiğim iki yüzeyi. Arkasından manuel bir şekilde şöyle elimle taşıyacağım. Ve bu pozisyondayken sağ tıklıyorum ve diyorum ki Center on Machine Table dediğim zaman tam olarak ortasına bu şekilde taşımasını yapacaktır. Herhangi bir pozisyonlamayı da manuel ya da buraya değer girerek bu şekilde yapabilirim. Ben alttaki bu aparatımı yerleştirdikten sonra geleceğim buraya, tekrar tezgahımı gizliyorum ve arkasından parçamı bunun üzerine yerleştireceğim. Yine bunun için de birden fazla seçenek var. Part kısmına gelip tıklayalım ve parçamla alakalı düzenlemelerimi yapabilirim. Buradaki aparatımda olduğu gibi yüzeyi tıklayıp seçimimi yapıp diğer yüzeye yapıştırma mantığıyla bunu yapabileceğim gibi buradaki köşe noktalarında kullanabilirim ya da klavyemden bastığım yerleri algılayarak bu şekilde işlemlerimi de yapabilirim. Şu an parçamın etrafında gördüğünüz gibi çevreleyen bir tel kafes şeklinde bir şekil var. Bunu kaldırmak için soldaki seçeneklerimden buna bastığım zaman bunun kalkacağını göreceğim. Yine bunu da kullanacağımız zaman aktif hale getirebilir ya da kaldırıp bu şekilde direkt üstünden de ayarlamalarımızı yapabiliriz.
Dediğim gibi manuel bir şekilde şöyle de yapabileceğim gibi bunu daha değişik yöntemlerle uygulayacağım. Şu şekilde Translation'a tıkladığım zaman gördüğünüz gibi aktif hale geldi. Arkasından gelip bir nokta seçiyorum. Şöyle parçamın mid noktasına tıklayıp yakalıyorum. Yakaladıktan sonra gördüğünüz gibi X, Y ve Z'deki değiştireceğim bu manipülatör kısmımın buraya yerleştiğini görüyorum. Arkasından gelip buradaki aparatımın üzerindeki mid noktasına tıkladığım zaman gördüğünüz gibi o mid noktasını buradaki mid noktasına bu şekilde yapıştıracaktır. Aynı şekilde bu sefer bu taraftan böyle bir fazlalık dışarı çıktı. Bunu da yine şöyle tıklayıp üzerindeyken tekrar şöyle kafes haline getirelim. Arkasından şu şekilde manuel bir şekilde de elimle taşıyabilirim. Ya da dediğim gibi buradan pozisyonlamalarımı bu şekilde verebilirim. İstediğim konuma, istediğim şekilde, ister montaj ilişkisi gibi düşünüp yapabileceğim gibi ya da manuel bir şekilde okları kullanabilirim ya da değerlerimi girerek bu işlemlerimi tanımlayabilirim. Arkasından bu ikisinin yerleştirmeleri de tamamlandıktan sonra tıklayıp tezgahımı tekrar çağırıyorum. Şu an parçam tezgahımın içine gömülmüş durumda gibi gözüküyor buradaki üst kısmına ama bu düzelecektir. Şöyle OK deyip onayladığım zaman bunun düzeldiğini göreceğim. Ama onaylamadan önce şu anki pozisyonlamayı, makinamı, tezgahımı ve bu altındaki aparatımı bu şekilde ben favorilerime kaydedebilirim. Ve diğer parçamı işleyeceğim zaman otomatik bir şekilde bunları çağırabilmem de mümkün. Bunu kullanacağım yer ise buradaki Create a Favorite kısmı. Buna tıklayıp isim verip OK dediğim zaman bu kısmımı da favorilerime ekleyecektir. Kapatalım ve devam edelim. Yukarıdaki ikonlarımdan şöyle diğer ikonlarımı da tıklayıp kontrol edelim. Burada da bazı çarpmayla alakalı ayarlamalarım ve yine program orijini ile alakalı ayarlamalarım var. Ama ben buradaki ikinci seçeneği tıkladığım için, seçeneğimi tıkladığım için Use Axis System to Define Program Origin, herhangi bir değişiklik yapmak durumunda değilim. Ve son kısım buradaki çarpmalar kısmında alt taraftaki Proximity Distance şeklinde seçeneğim var ve burada Clamping System Proximity ve Machine Proximity şeklinde değerlerim var. Bu da benim çarpmalarda kullanacağım değerler. 20 mm fazla bir değer. Bunu da 5 mm'ye ya da istediğimiz değerlere getirebiliriz. Dediğim gibi bu çarpma işlemlerimde tanıyacak değerleri 20 mm fazla bir değer olduğu için değmese bile çarptı olarak gözükecektir. Bunlarda da yine değişikliklerimi yapabilirim. Başka herhangi bir şey yapmama gerek yok. Onaylayalım ve bu şekilde pozisyonlamamı şu an yapmış durumdayım.
Peki bu işlemimi tamamladıktan sonra ben bir önceki pozisyonumdan takım yollarımı nasıl çağıracağım? Bunu da şu şekilde hemen dikkat edeceksiniz. Sol tarafta Machine Position kısmının altındaki 3 tane işlemim var. Ama şu anki tanımladığım kinematiğin altında herhangi bir şey yok. Bunu taşımak içinse taşıyacağım stratejimin üstüne geliyorum. Sağ tıklayıp buradan Replace Machining Context ikonuna tıklayacağım. Buradan gelip seçtiğim, yeni oluşturduğum kinematiğe tıkladığım takdirde gelen uyarıya onaylayalım. Gördüğünüz gibi o işlemimi şu an buraya tanımlamış durumda. Bu şekilde tezgahımın kinematik ayarlarını oluşturmuş oluyorum. Şöyle takım yollarını açalım. Bundan sonra bir tutucu eklemek durumundayım. Tutucuyu ekledikten sonra makine kinematiğim de var. Arkasından 5 eksen işlemlerime geçiş yapabilirim.
Audio Jungle.